Yaklaşık 30 yıldır bu sektördeyim. 1989'da başladım işe. Bir 15-16 yıldır da imalat yapıyoruz. Şimdi ayakkabılar zaten önce kesim bölümünden deriyi alıyoruz. Deriler kesiliyor. Ondan sonra yukarıda saya bölümü dediğimiz yerde sayalarımız dikiliyor. Daha sonra tezgaha geliyor. Bizde şu anda el işçiliği oluyor. Her tarafta yani el işçiliği yapıyor birebir. Kaliteli ürünlerimiz var. Ondan sonra da tabanları yapışıyor. Sonra temizlik bölümüne geçiyor. En son aşağıya ayakkabılar inmiş oluyor. Dürüst olmak gerekiyorsa bizim işlerimiz iyi elhamdülillah. Bunun yanında biraz işte dolar kurunun böyle dengesiz olması ham maddeye ister istemez yansıyor. Ham maddeye yansıdığı zaman da bu şu anda bizlerin biraz olumsuz etkiliyor. Ne yapacağımızı tam olarak karar veremiyoruz. Ama siparişlerimiz var. Bu siparişlerimiz olduğu için üretimi de durduramıyoruz. Çünkü o en azından tedariği karşılamamız gerekiyor. Biz hem yurt içine hem de yurt dışına üretim yapıyoruz. Şu anda örnek Arap bölgesi özellikle. Ondan sonra Afrika'ya şu anda iyi bir ticaretimiz var. Cezayir var, Irak var. Bu şekilde Azerbaycan var. Ara ara Rusya var. Bu şekilde ihracatımız oluyor. Yurt içinde daha çok İstanbul çalıştığımız bölgeler. Ondan sonra İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu, yani Cizre oluyor, örnek veriyorum. Diyarbakır, Urfa olabiliyor, Adıyaman olabiliyor. Bu şekilde çalışmaya çalışıyoruz. Ben dürüst olayım, ürün yetiştiremiyorum. Yani şu anda siparişlerim çok fazla. Hatta siz gelmeden önce de müşterimi arıyordum, ürünlerim ne oldu diyerekten. Ürün yetiştiremiyoruz. Yani elhamdülillah şimdi iş yok desek yalan. Bu konuda gerçekten çok aşırı bir mağduruz. Yani ben şuna bakıyorum, Türkiye'de işsizlik verileri veriliyor ama gerçekten bizler her dalda şu anda şey sorunu yaşıyoruz, işçi sorunu yaşıyoruz. Çünkü yeni kalifiye eleman kalmıyor. Hiçbir dalda gelişen bir eleman yok. Şu anda her dalda Gaziantep'te ayakkabıcılar sanayi sitesinde şu anda her dalda her bölümde elemana ihtiyaç var. Yani gerçekten şu anda aşırı bir işsizlik sıkıntısı yaşıyoruz. İşçi bulamama sıkıntısı yaşıyoruz yani. Şimdiki en büyük sorun şu: bizim ayakkabı sektörü mesleki liselerde normal şartlarda ayakkabıya biraz daha ehemmiyet verilmiyor. Çok az bir bölüm var normal şartlarda. Ama şu andaki en büyük sorunumuz bizim yeni neslin kesinlikle ve kesinlikle yetişmediği. Kalifiye bir eleman gelmiyor. Tek ayakkabıcılık sektöründe değil, bütün sektörlerde bu şekilde. Zaten kalifiye elemanlar ortalama 1000 lira, 1200 lira, 1500 lira alan elemanlarımız var. Yukarıda 2000 liraya yakın bile para alan arkadaşlarımız var. Bunlar genelde evet haftalık, yani aylıkları ortalama 5000 ile 8000 arası değişebiliyor. Genelde normal şartlarda Elinden iş gelen, biraz böyle kalifiye iş yapan, işini seven, işiyle hemhal olan herkes para kazanabiliyor. Bulamıyoruz yani, şimdi dürüst olmak gerekiyor. Şu an kesinlikle 5000 ve 8000 arasında normalde kalifiye bir eleman bulamıyoruz. İyi bir sayacı olmuş olsa haftada bugün 2000'den aşağı düşmeyecek. İyi bir kesici olmuş olsa haftada 1500'den aşağı düşmeyecek. İyi bir tezgah olsa haftada 1500'den aşağı düşmeyecek. 1500 dediğimiz zaman normal şartlarda aylık ortalama 6000 liraya tekabül ediyor. Yani kalifiye eleman sıkıntısı yaşıyoruz. Tek biz yaşamıyoruz. Dediğimiz gibi. Yani sadece bu Antep'te değil, yani genel bir sorun var.